Merhaba, ben Daikin İş Yeri Hekimi Doktor Bilgi Arslan. İlkbaharda başlayan alerji mevsimiyle ilgili önemli ipuçları paylaşmak istiyorum sizlerle. İlk olarak yapacağımız şey evimizi düzenli olarak temizlemek. Evdeki toz, polen ve evcil hayvan tüyleri gibi bir takım alerjenler uzun dönemde alerjik semptomlarınızı arttıracaktır. Onun içinde toz tutan perde, halı, yatak örtüsü gibi evdeki eşyaların sıklıkla yıkanması, temizlenmesi gerekmektedir. İkincil olarak doğru havalandırma yöntemlerinin kullanılması gerekiyor. Evinizi havalandırmak oldukça önemli ama sabah ve akşam saatlerinde dışarıdan gelen toz ya da polen alerjen miktarını evin içinde arttıracağı için bu nedenle her zaman havalandırmak iyi bir şey olmayabiliyor. Bunun yerine Daikin hava temizleme cihazlarını kullanarak daha temiz hava kalitesine sahip olabilirsiniz. Üçüncül olarak alerjenleri mümkün olduğu kadar üzerimizden hızlı bir şekilde göndermemiz gerekiyor, temizlememiz gerekiyor. Bunun için eve gelir gelmez elimizi yüzümüzü yıkamamız, üzerimizdeki kıyafetleri çıkarmamız gerekli. Onun dışında da özellikle hava temizleme cihazlarının yaratmış olduğu hava sirkülasyonu bu alerjenlerin yüzeylere yapışmasını engelleyerek yine önemli bir fayda sağlamaktadır. Son olarak iç mekanda nem dengesinin korunması oldukça önemlidir. Kuru hava özellikle alerjik reaksiyonların, semptomların artmasına neden olabilir. Aşırı nem de küf ve toz akarlarının artmasına neden olarak yine alerjik reaksiyonları arttıracaktır. Bu nedenle nem miktarının belli bir oranda durması gerekmektedir. Özellikle Daikin'in nemlendirme fonksiyonuna sahip hava temizleme cihazları havadaki ideal nem seviyesini sağlayarak alerjik semptomların artmasına engel olacaktır. Bu şekilde ilkbaharı daha rahat alerjik semptomlarınızı en aza indirecek şekilde geçirmeniz sağlanacaktır.